Türkçe konuşmak istediği için bu depo fiyatları biraz bana göre şişiriliyor. Yani burada beş dolara çalışacağınız, örnek rakam veriyorum, bir şirketle, İngiliz bir şirketle varsa ya da Amerikan bir şirketle, Türk depolar bunu on dolara çıkartıyor. Sebebi çok basit. Şimdi bu iyi bu kötü demiyorum. Bunu iyi yapan Türk şirketleri de var. Benim çok yakın arkadaşımın deposu var. Ona da yönlendirebilirim. Yani rahat bir şekilde herhalde en uygun fiyatı onlardan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama tabii ki kendi ticaretinizi onlarla siz yapmanız gerekiyor. Eğer gerekirse ben kendi depomu da ayrıyeten faaliyete geçiririm. Şimdi depoda bazı olaylar vardır. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada ben bir sıralama yapmışım. Fulfillment, yani ürünlerinizi almak. Yani buradan gönderdiğiniz ürünlerinizi teslim alıyor mu? Burada gördüğünüz bütün hepsi yapıyor. Yani ürünlerin siparişinin çıktısını sağlıyor. Burada Prepare and Shipping, yani sizin adınıza gelen siparişleri hazırlayıp gönderiyor mu? Bakın bazılarında yok. Sadece ürünlerinizi orada tutuyorsunuz. Bazı yerler var. Sonra returns. Bu çok önemli. Bakın bunu kesinlikle iyi dinleyin. Hiçbir depo sizin e, return'ünüzü almaz.